Ben Cuma Kayalıdağ, Siverek Çaygeçit Mahallesi, Savucak'a bağlı Çaygeçit Mahallesi'nden oturuyorum. Yolun eski durumu hiç iyi değildi. Hepsi çukurdu. Arabalar yanından geçmiyordu. Şimdi yolu daha iyi ettiler. Yol iyidir şimdi. Belediye Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'a Allah razı olsun. Allah var etsin. Allah onu eksik etmesin.
Ben Şanlıurfa Siverek Mahallesi, Çavucak Mahallesi'ne bağlı Çaygeçit Kümevlerinde oturuyoruz efendim. Daha önceki yol yapımı, daha önceki yolumuz yani berbattı, arabalar geçemiyordu, çukurdu, arabalar mahvoluyordu açıkçası, şöyle söyleyeyim ben size. Yolu 3 mahalle kullanıyor. Şu an çok iyi, şu an yolu genişlettiler bayağı zaten. Şu anki durumdan çok razıyız biz açıkçası. Yol süper olmuş. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar'a çok teşekkür ediyorum. Bütün çalışanlara da çok teşekkür ediyoruz. Çok iyi yapıyorlar yolu.